Selam arkadaşlar. Duvar çalışmamıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir önceki videoda dediğim gibi şu orta kısma bir çalışma yapacağım.
Çalışmamızın son hali. <laughs> Boyama esnasında farklı farklı denemeler yaptım. Önce mavi tonlar kullandım. Ee, gökyüzü havası vermeye çalıştım. Ee, ama o renk çok hoşuma gitmedi. Biraz daha açık tonlarını denedim. Ee, ardından siyah beyaz ağırlıklı bir deneme yaptım. Ve son olarak bu gördüğünüz renklere boyadım. Zaten en baştan beri aklımda bu vardı ama diğer renkleri de denemiş oldum. Ee, kullandığımız iple uyum sağladı ve ayrıca o ağaç kabartmamızla uyum sağladı bu renk. Bunu buraya asacağım. Bir dahaki videomuzda da e, diğer boş kalan panomuzu dolduracağım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.